Evet değerli hemşerilerim, şu anda yanımızda Bolu BLAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Sarıyıldız bulunmakta. Ali Sarıyıldız, belediyemizin bir süre önce yapacağını duyurduğu Atakent konutları, yani sosyal konutlarımızla ilgili ihaleyi alan Bolu BLAŞ firmasının yönetim kurulu başkanı. Kat karşılığı bizden almışlardı. Ondan sonraki aşamaları isterseniz Ali Bey'den dinleyelim. Bolu'ya bir müjdesi olacak herhalde.
Atakent konutlarımızın ihalesini 4734 sayılı yasa uygun olarak 27 Ekim tarihinde gerçekleştireceğiz. İhalemiz açık ihale yöntemiyle gerçekleştirilecektir. İlgi duyan tüm firmalarımızı davet ediyoruz. EKAP'tan dosyalarını indirebilirler. 2023 yılının başlarında belediyemize ve vatandaşlarımıza konutlarımızı teslim etmeyi planlıyoruz. İnşallah Bolu'muza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.